Değerli dostlar, sizlere Pcx alacağımı söylemiştim hatırlıyorsanız. Tekrar vazgeçtim. Artık Forza almaya karar verdim. Burası Ümraniye Doğu Batı Honda. Bugün Forza 250'mi teslim alacağım. 2021 model. Sizlerle bu heyecanımı paylaşacağım. Hele bir kazasız belasız karşıya bir geçeyim. Devam edeceğim. Bakın bu PCX'ler. Forza'lar burada. Mavi rengi de güzelmiş bayağı. Gayet güzel. Mavisi gayet güzel. Benimkisi siyah olacak. Artık hangisi bakacağız.
Kaç dakika sürer
Pcx 107-108 basıyor ama yeterli gelmedi test sürüşünde. Activa'dan sonra PCX'e geçilebilir aslında ama biraz yetersiz geldi bana. Motorumuz bu değerli takipçiler. Hazırlanacak şimdi. Diğer motorlar da burada. Forzalarımız. Lastiği de göstereyim size. Bakın Pirelli. Lastikler Pirelli. Bir sonraki durağımda bunlar inşallah. Afrika Twin. Bu arada ben siyahını aldım ama size mavinin güzelliğini de rengin güzelliğini de göstermek isterim. Ben zannettim şu Afrika Twin'in şu mavisinden zannettim ama mat. Bakın boyası çok güzel mat. Mat da çok yakışıklı duruyor. Gayet güzel.
Bu renk gayet güzel olmuş. Benimkisi bu siyah. Bu bayağı güzel, bayağı yakışıklı duruyor ya. Çok güzelmiş gerçekten. Motor şimdi servise gitti, hazırlanıyor. Az sonra gelecek ve alacağız, artık teslim alacağız. Bunlar 2021. PCX'ler de aynı şekilde 2021'ler.